Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hemen hemen her evde tüketilen ketçabı marketten almak yerine evinizde yapıp gönül rahatlığıyla tüketmeye ne dersiniz? Üstelik oldukça da kolay. iki kilo Bursa domatesi ve iki adet kapya biberi yıkayalım. Domateslerin baş kısmını çıkaralım ve kabuklarıyla birlikte doğrayalım. Kapya biberin çekirdeklerini çıkaralım, temizleyelim ve doğrayalım. iki adet soğanı yemeklik gibi doğrayalım. iki büyük diş sarımsağı doğrayalım. dört adet süs biberinin çekirdeklerini temizleyelim ve doğrayalım. Tüm malzemeleri tencereye alalım. Tencereyi de ocağa koyup pişmeye bırakalım. Ara ara karıştıralım. Oluşan köpükleri alalım. Diri ve pütürlü olmaması için ince bir tülbente yarım kabuk tarçın, iki adet karanfil ve bir çay kaşığı karabiberi koyup sıkıca bağlayalım. Bağladıktan sonra tülbentin fazlalığını keselim. İsterseniz defne yaprağı da koyabilirsiniz. Güzel bir aroma katıyor. Tencerenin içerisine koyalım ve karıştıralım.
Toplamda bir saat kadar kaynattıktan sonra baharatları çıkaralım. Ocağı kapatalım, blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdikten sonra bu şekilde oluyor. Çekirdeklerin gidip daha pürüzsüz ketçap görüntüsünü elde etmek için bir de süzgeçten geçiriyorum. Gördüğünüz gibi her ne kadar blenderdan geçirmiş olsak da süzgeçten geçirirken posası kalmış oluyor. Tekrar ocağa alalım, altını açalım. Bir silme yemek kaşığı tuz, bir tam dolu yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağından biraz az sirke koyup karıştıralım. Ara ara karıştıralım. Kavanozun kapağını kaynatmak için tencereye su koyalım, kaynatalım. Kaynayınca yeni, daha önce hiç kullanılmamış kapakları koyalım. beş dakika sonra kapakları çıkaralım, iyice kurulayalım. Ketçabı kırk beş elli dakika daha pişirince altını kısalım. İstediğim kıvama geldi, kaynatma işlemini bitirip kavanoza alacağım. Daha koyu kıvam istiyorsanız biraz daha kaynatabilirsiniz. Ketçabı kavanoza dolduralım. Kenarlarını peçeteyle silelim. Kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Ketçap yaparken çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum çünkü kaynarken çok sıçrıyor. Bir gün boyunca ters şekilde beklettim. Daha sonra kapağı yukarı gelecek şekilde çevirip sızma var mı, vakumlanmış mı diye kontrol ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.